Çocuğunuza atipik otizmli ya da otizm riskli denildi. Neler yapmalısınız? Lütfen, kolay olmadığını biliyorum ama öncelikle sakin olun. Var olan durumu, tanıyı hızla kabul edin. Sakın zaman kaybetmeyin. Otizmli mi değil mi tespitinden çok çocuğunuzun nelere ihtiyaç duyduğunu belirlemeye çalışın. Çeşitli bahanelerle zaman kaybetmeyin. Birilerini suçlayarak bir yere varamazsınız. Çocuğunuzun size ihtiyaç duyduğunun farkında olarak ve ona doğru şekilde destek olmaya yönelin. Medyayı kontrol altına alın. Unutmayın, çocuğunuzun kendi kendine amaçsızca yaptığı her davranış sosyal etkileşimden kopması ve bir girdabın içinde kalması demektir. Bu sırada çocuğunuzun oyun oynadığını sakın düşünmeyin. Çocuğunuzun neler yapabildiğine, nelere gereksinimi olduğuna odaklanın. Bulunduğunuz bölgede alan mezunu eğitimcilerin çalıştığı kurumlara mutlaka müracaat edin. Çocuğunuzun tıbbi tanısı, yetersizliğin yüzde derecesi, çocuğunuzun özel eğitime ihtiyacı olup olmadığını belirtir. Ama neler yapılması gerektiğini belirtmez. Bunun için mutlaka eğitsel ve davranışsal olarak değerlendirilmesini sağlayın. Süreçte mutlaka alanında yetkin, tecrübeli profesyonellere danışmanlık için müracaat edin. Özellikle sosyal medyada uzman şeklinde kendini ifade etmeye kalkan kişilere karşı temkinli yaklaşın. Mezuniyet ve deneyimlerini mutlaka araştırın. Lütfen mış, miş, muş, müşlere itibar etmeyin. Süreçten hiçbir zaman çıkmayın. Çocuğunuzun destek çevresini analiz edin. Çocuğunuzun güçlü ve zayıf yanlarını ortaya çıkarmaya çalışın. Çocuğunuzla nitelikli zaman geçirmeye odaklanın. Çocuğunuzla oyun oynayın. Mutlaka oyun oynamayı öğrenin. Oyun sırasında çocuğun ilgilerinden hareket edin. Çocuğunuzun iletişim becerilerini nasıl geliştirebileceğinizi öğrenin. İpucu verme ve geri çekme sistematiklerini öğrenmeniz de çok önemli. Çocuğunuzun davranışlarını kontrol edebilmeniz öğrenme için bir ön koşul. Bunun için uygulamalı davranış analizi ve bunun uygulamalarını öğrenin. Çocuğunuzun yaptıklarını kaydedin. Unutmayın, nereden başladığınız sizin nereye gittiğinizi kayıtlar net bir şekilde gösterir. Engelli bir maraton koşusu olduğunuzu unutmayın. Kendinize iyi bakın ve enerjinizi çok iyi kullanın.